Neeti kendisiyle yüzleşiyor. Neeti, Pari'nin ölümünü nasıl düşünebildiğini, bebenin konuşmalarına neden inandığını ve Pari'nin kendisinin bebeğini taşıdığını ve Sanju'nun kendisini sevdiğini, Raghu'yu durduramayacağını ama Pari'nin oraya ulaşmasını engelleyebileceğini düşünür. Pari, Neti'den gelen telefon çağrısına cevap verir. Neeti Pari'ye, telefonumu açtığın için Tanrı'ya şükür ve neredesin diye söyler. Pari ona Sanju'nun ofisine ulaşmak üzere olduğunu söyler. Neeti, Pari'den eve dönmesini ister. Pari ona, Sanju'ya yemek yaptığını ve Sanju'nun kendisini iyi hissedeceğini söyler. Neeti Pari'ye, onunla acil bir işi olduğunu söyler. Pari ne sorar? Neeti ona, banyoda düştüğünü ve çok acı çektiği yalanını söyler. Pari, Neti'den endişelenmemesini ister ve ona, geri döneceğini söyler. Daha sonra bebe ve annesi Niti'nin yanına gelir. Annesi Niti'ye, Pari'yi öldürmemeye karar vermenin iyi olduğunu söyler. Bebe Niti'ye, annenin dediğini duymadığını, Pari'nin bir kaza geçireceğini ve öldükten sonra bile sana faydalı olacağını söyler. Neeti şok olur. Bu sırada haydutlar Pratiksa'yı dışarı çıkarır. Polis memuru halıyı içeri götürmesini ister. Kavya, Pratiksa'nın halının içinde olup olmadığını soruyor. Manvi, burada ne yapıyorsun diye sorar. Haydutlar, polisin olduğunu söyler. Kavya, bunun Pratiksa'nın halının içinde olduğu anlamına geldiğini söyler ve haydutlardan onu odaya kilitlemelerini ister. Manvi, endişelenmemesini ve bu evliliğin gerçekleşeceğini söyler. Bu sırada bebe Niti'ye, keşke senin gibi bir arkadaşım olsaydı der. Neti'nin annesi Niti'ye, Pari'yi öldürme planlarını iptal etmeye hazır olduklarını ancak kazasının ona bir ders vermesi gerektiğini, çok yakında haklarını ve Pari'nin yerini alacağını söyler. Bebe Niti'ye haklarını alacağını ve Pari'nin de dersini alacağını söyler. Neeti, bunu yapamam der. Bebe ona, bebeğinin Pari yüzünden öldüğünü hatırlatır ve tüm haklarını gasp ettiğini ve hayatını senin için feda ettiğini söyler. Annesi Niti'ye, bebenin yanılmış olamayacağını ancak sana yaptığı yanlıştan dolayı biraz cezalandırılacağını söyler. Neeti onlara, Pari'nin hayatını alamam ancak küçük kazasını halletmeye hazırım der. Bebe, haydut Raghu'yu çağırır ve Pari'nin küçük kazasına yardım etmesini ister. Neeti aramayı alır ve sadece küçük yaralar alacağını söyler. Bebe, Pari'nin tekrar kurtulduğunu, Neti'nin sözlerini reddedemeyeceğini, onların baba ailesinden intikam almak için kullandığı piyonlar olduğunu ve dediğini yapacağını, Neti'nin Sanju'ya olan aşkına delirdiğini ve annesinin onu sevdiğini düşünür.
Bebe Niti'ye, odama gidiyorum der ve Niti'den Pari'ye Sanju'ya gitmesini söylemesini ister. Neeti, Pari'yi arayacağını söyler. Bu sırada Amardep, Gulsan'a gelir ve iş ortaklarını sorar. Gulsan geleceğini söyler. Amardep onu arar. Adam gideceğini söyler ve karısına Amardep'in oğlunun düğününe katılmaları gerektiğini söyler. Karısı, ondan Sanju'yu göndermesini ister. Adam, Neeti'yi arar ve Sanju'ya Amardep'in oğlunun düğününe Sanju ile birlikte katılmasını hatırlatmasını ister. Neeti ona tamam der. Daha sonra Pari, Niti'den tekrar telefon çağrısı alır. Neeti, Pari'den Sanju'ya geri dönmesini ve ona yemeği vermesini ister. Pari, eve varmak üzere olduğunu, onu göreceğini ve sonra Sanju'ya yemeği vermeye gideceğini söyler. Neeti ona, benim için ne ifade ettiğini bildiğini, annesinin yanında olduğu için şimdi iyi olduğunu, düşük yaptıktan sonra Sanju'yu unuttuğunu söyler ve Pari'den, yaptığı yemeği Sanju'ya vermesini ister. Pari, tamam der. Bu sırada Sanju, Amardep'in oğlunun düğününe Pari ve Neeti ile gideceğini, Pari'nin annesiyle olanlardan sonra annesinin üzgün olduğunu, Pari'yi çok düşündüğünü ve Neti'nin de onu kendisinden çok düşündüğünü düşünür ve sonra Neti'yi arar ama Neti'ye ulaşamaz. Sanju Pari'yi aramayı düşünür. Bu sırada Neeti, Pari'ye her ne yaptıysa onu yapması gerektiğini, Sanju'yu kaçırmaya çalışmaması ve onunla evlenmemesi gerektiğini söyler ve sonra Niti kendisiyle yüzleşir. İç sesi ona, Pari'nin kocasının ikinci karısı olamayacağını söyler. İkinci Niti, Pari ile anlaşıp anlaşamadıklarını, neden Sanju ile evlendiklerini sorar. İç sesi ona, Pari'nin bütün dertleri üzerine aldığını, onu buraya getirdiğini söyler. Niti ona, Pari'nin kocasının ikinci karısı olduğunu ve Pari ile evlendiğini, Pari için çok şey yaptığını ve onu kurtarırken çocuğunu kaybettiğini söyler. İç sesi ona, Pari'nin onun için taşıyıcı anne olmayı kabul ettiğini, bebeğine bir şey olursa ne olacak diye söyler. Neeti ona, Sanju'yu almak için her şeyi yapabileceğini, Raku'dan küçük kazasını yapmasını istediğini söyler. İç sesi ona bencil ve sen her zaman bencil bir kızsın ve alçalıyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun der. Bu sırada Pari trafikte kalmıştı ve trafiğin bir an önce bitmesi için dua eder ve sonra telefonla Sanju'yu arar ve ona ofisine geleceğini söyler. Sanju ona yemeği çoktan yediğini ve eve geri dönmesi gerektiğini, hazırlanmasını ve Neti'ye de haber vermesini söyler.
Pari, Neeti ile gitmesini ve oraya gideceğini söyler. Sanju Pari'ye moralini düzeltmek için gelmesini ister. Pari ona teşekkür eder. Sanju ona, benim ve Neeti için yaptıkların için sana teşekkür ederim der ve telefonu kapatır. Bu sırada bir kadın, kaderinde buluşmak olmayan nehrin iki yakasının bugün birleşeceğini, bugün gerçekleşeceğini ve bu evrenin hiçbir gücünün onları ayıramayacağını, kaderinde buluşmak olmayanların, insanlar onları birleştirmeye çalışsa bile asla birleşemeyeceğini ve Tanrı'nın onları birleştireceğini, tüm yanlışların doğruya dönüşeceğini ve birbirlerinin yolunu kesen iki kişinin bugün birleşeceğini, bir kocanın sadece bir karısı olduğunu ve Shiv varsa Parvati'nin de olduğunu, bugün Ravi ve Pratiksa'nın aşk hikayesinin başlayacağını söyler. Bu sırada Raghu, bebeği arar ve ona, Pari'nin gelmediğini, gece olduğunu, bu yüzden ekstra ücret alınacağını söyler. Bebe ona, çok açgözlü olduğunu söyler. Adam, bebeden para vermesini ister. Bebe ona, iş bittikten sonra parayı veririm der. Neeti bebenin yanına gelir. Bebe, Neti'ye Pari'yi sorar ve oraya ulaşamadığını söyler. Bu sırada Fayfa, Ravi'ye Kavya ile evlenmeye karar verdiğinden beri mutlu olmadığını söyler. Ravi, Pratiksa ile intikam almak için evlendiğini söyler. Fayfa, bunun kader olduğunu söyler. Ravi, intikam almak için onunla evlendiğini söyler. Fayfa ona, Kerti mutlu olacaksa Pratiksa'nın hayatını mahvedip Kavya ile evleneceğini söyler. Fayfa Kerti'ye verdiğin sözü tutamadığını ve engeller karşına çıktığında bunun kader olmadığını ve kolayca yapılan şeyin evrenin işareti olduğunu anla der. Ravi gider. Harnet onu duyar ve ona hakaret ederek azarlar. Büyükanne bunu duyar ve Harnet'e bağırarak özür dilemesini ister. Harnet reddeder. Gurpret onunla alay eder ve ayrılır. Harnet, Ravi'yi bu evliliği yapmaması için kışkırttığını söyler. Bu sırada Bebe, Neti'nin annesine evlendikten sonra bile aklının kalmadığını söyler. Neti'nin annesi, aklının kalmadığını yoksa Pari'nin burada kalmasına izin vermeyeceğini, başına kazadan daha kötüsü geleceğini söyler. Parminder gelir ve kimin kazası olduğunu sorar. Bebe ona, film hakkında konuştuklarını söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.